Merhabalar arkadaşlar. Bugün Zeynep ve Elif'in Dünyası kanalımızda Uno Clip'in nasıl oynanıldığını göstereceğiz. Hemen kutunun içerisindeki kartları çıkartalım. Kutunun içerisinden 100'e yakın kart çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bu kartlarla şimdi Uno oynayacağız. İlk baş arkadaşlar oyunumuza kartları ikiye bölmekle başlıyoruz. Ve oyunumuzda ilk kartımızı ters çevirerek ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi her kişiye 7 tane kart dağıtıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu 7 kart Elif'in oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu 7 kart da benim oluyor arkadaşlar. Bu kartların bu kısmını kullanıyoruz. Elif'ten başlıyoruz arkadaşlar oyunumuza.
Hemen ben bir şey anlatacağım. Şimdi bu kırmızı kartta eğer size diyelim ki bir rengi, yani bir rakamı yok. Ama bunun aynı rengini de atabilirsiniz. Aynı renk yok. Aynı rakama da atabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Elif 2 attı. Hemen şimdi ben kartlarıma bakıyorum. Ben de 6, 9, 3, 6, 7, 9 ve pas var. Hiç kırmızı yok. Aynı zamanda 2 de yok. O zaman ben pas geçiyorum ve sıra Elif'e geçiyor. Şimdi sıra Elif'te.
Şimdi sıra bende. Acaba ne?
Acaba hangi kart atması gerekiyor arkadaşlar?
Evet, attım. Abla koyu yeşil.
İki renk çekiyorum arkadaşlarım. Elif yeşil dedi. Bakalım ben de yeşil var mı? Ben de yeşil olmadığı için ben pas geçiyorum arkadaşlar. Şimdi sırada Elif. Elif sende var mı? Hemen varsa at.
Yeşil bende var. Hem de iki tane.
Şimdi sende varsa atıyorsun. Ama işte şimdi arkadaşlar mesela burada bir hata yaptı. Yeşilden sadece bir tane atabilir. İki tane farklı rakam atamaz. O yüzden bunu Elif'e geri veriyoruz. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Acaba ben bakıyorum kartlarıma. Bende var mı? Bende yok arkadaşlar. Yine pas geçiyorum. Sıra Elif'te.
Ben şunu atıyorum.
Elif onu attı. Bakalım bizde var mıymış? Bende yine yok. Pas geçiyorum.
Ben pas geçmemek için yine bunu atıyorum. Pembe.
Arkadaşlar şöyle bir durum var. Elif pembe dedi ama buradaki renklere göre söylemiyoruz. Bizim oynadığımız oyundaki ön yüzlerde pembe renk yok. Elif hangi kartında renk varsa onu söylemek zorunda.
Sarı.
Sarı dedi. Hemen bakıyorum ben. Şu pası atıyorum. Elif'i pas geçiyorum. Sonra yine pas atıyorum. Yine Elif'i pas geçiyorum. Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Sonra şu sarı 9'u atıyorum. Şimdi sırada Elif var.
Elif de yönü değiştirdi. Yani böyle gidiyorduk. Şimdi yine Elif, sıra Elif'te arkadaşlar. Ve Elif arkadaşlar oyunu bitirdi.
Çünkü hiç kartım kalmadı.
Evet arkadaşlar, Elif'in hiç kartı kalmadı. Benim ise bir sürü kartım kaldı. Yani bu şekilde oynayarak oyunu bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bize hiç yeni, yani çoğu yeni kartlardan çıkmadı. Ben size yeni kartlardan bir tanesini göstermek istiyorum. Bu gerçekten güzel bir kart. Bu şekilde şu kartı koyacak. Mesela biz kartların bütün hepsini ters çevirecektik. Buradaki bütün kartları yine ters çevirecektik. Aynı şekilde şu kart çıktığında iki tane kart çekip istediğimiz bir rengi söylüyoruz. Şu kart çıktığında arkadaşlarım burada diğer kişiyi pas geçiyorsunuz. Başka bir özellik yeni kartım yok yani arkadaşlar.
Ama bak bunun pas mı geçiyor bununla?
Evet, bu pas geçiyor.
Ama şu pas geçiyor değil mi?
Bu da pas geçiyor arkadaşlar. O yeni işte. O da pas geçiyor. Aynı zamanda bu da pas geçiyor. Burada 100'e yakın kartımız var arkadaşlar. Oyunumuzun iki taraflı kart yönleri olduğu için iki farklı renkte de oyunu oynayabiliyoruz arkadaşlar. Bugünkü videoda Uno Clip oyununun nasıl oynandığını gösterdik. Uno Clip oyununda önemli olan sizin kartlarınıza göre rakibinizin kartlarını yarıştırmak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz. Video sonu kalbimizi tabii ki unutmuyoruz. Şu şekilde sizler de bu kalp yarılarını tamamlarsınız arkadaşlar.